Roblox'ta bir oyun düşünün. Bu oyunun amacı genellikle oyuncuların karakterlerini giydirip süslemeleri, çeşitli moda yarışmalarına katılmaları ve en şık, en yaratıcı veya temaya en uygun kıyafetler oluşturmak. Ne kadar da masum değil mi? Ancak sorun da tam olarak bu. Bu kadar masumluk sizce de garip değil mi? Öyle ki bu masumluğun altında gizemli olaylar yer alıyor. Sohbete yazdığınız sadece birkaç kelime ile sizi nasıl başka bir oyuna gönderebilir? Bilgisayarınızı nasıl dondurabilir ki? Meraklandıysanız o zaman Roblox'ta yaşanan bu gizemli olayın arkasındaki hikayeye göz atalım. Hey sen, görüyorum ki kanala hala abone olmamışsın. Çünkü abone olmayanların sayısı %97 civarında. Hemen abone ol ve videoyu beğen. Yoksa tüm Robux'larını harcarım. Ayrıca açıklamadaki Discord sunucuma gelerek istediğiniz video fikirlerinizi verebilirsiniz. İyi seyirler. Her şey TikTok'ta gördüğüm bir video ile başladı. Videoda bir oyundan bahsediyordu. Bu oyun Roblox'taki diğer moda yarışması oyunlarına benzer bir yapıdaydı. Oyun size bir tema veriyor, siz de oyunun verdiği tema uygun olacak şekilde istediğiniz kıyafeti ve aksesuarı seçerek hayalinizdeki tarzı yapıyorsunuz. Amacınız temaya uygun en iyi tarzı yarattıktan sonra jüri karşısına çıkarak alabileceğiniz en yüksek puanı almaya çalışmak ve birinci olmak. Tabii ki de oyunun bir diğer amacı oyunda bulunan diğer oyuncularla ve arkadaşlarınızla rekabet ederek eğlenmeniz. Oyuncular her zamanki gibi Fashion Diva oyununu oynamaya devam ederken bazı oyuncular internette oyun hakkında ilginç ve gizemli bir olay yaşadığını söylüyordu. Oyuncuların anlattığı ilginç ve gizemli olay ise şuydu.
Her gün yaptığım gibi Roblox'taki Fashion Diva oyununu oynuyordum. Oyun bana artık çok sıkıcı ve monoton gelmeye başlamıştı. Oyunda çok kişi olmasına rağmen sohbete çok az mesaj yazılıyordu. Bir şeylerin yanlış olduğuna emindim. Oyuncular bir insan gibi değil de bir robot gibi hareket ediyordu. Sanki oyuncular birer bot gibiydi. Ben de meraklandım ve sohbete şunu yazdım. Burada hiç bot var mı? Bu mesajı yazdığım anda başka bir oyuna ışınlandım.
Kullanıcının ilk gönderisi burada bitiyor. Bir sonraki gönderisi ise olayı çok daha korkunç ve ürkütücü hale getiriyordu.
Oyunun yüklenmesiyle birlikte gelen korkunç sesleri adeta kulağımın içinde hissettim. Ekran kare olmuş, korkunç bir siyah atmosferle kaplanmıştı. Elimde ise sadece bir fener vardı. Etrafta biraz yürüdükten sonra aniden bağırma sesleri gelmeye başladı ve ekranda bir fotoğraf belirdi. Çok korktum. Ve hemen oyundan çıkmak istedim. ESC tuşuna bastım. Fakat menü gelmiyordu. Alt F4 kombinasyonu denedim. Olmadı. Oyundan çıkmam engelleniyordu. Son çare olarak bilgisayarı kapattım ve geri açtığımda her şey düzelmişti. Bu olayı unutmadım ve sizinle paylaşmak istedim. Oyunun arkasındaki gizemi çok merak ediyorum.
Kullanıcının bu gönderisiyle beraber birçok insan oyuna girip gerçekten de dedikleri doğru mu diye bakmaya başlamıştı. Oyun oynamayanlar bile bu korkunç olayı deneyimlemek için Fashion Diva oyununa giriyordu. Oyuna kendim girip denedim ve gerçekten de kullanıcının dedikleri doğruydu. Oyuna giren herkes sohbete "Burada hiç bot var mı?" yazıyor, başka bir oyuna ışınlanıyordu. Oyunun en sonunda ise size bir rozet veriliyordu. Bu rozetin ismi Fashion Diva ikonuydu. Açıklamasında ise bazı harfler büyük yazılmıştı. Büyük harfleri birleştirdim. Gateway.
Yani geçit anlamına ulaştım. Geçitten geçerek bu başarıma ulaşmıştım. Doğal olarak bu gizemli olayı deneyen herkes çeşitli platformlarda olayı anlatıyorlardı. Daha çok TikTok'ta ünlenen bu korkunç olay kısa zaman içinde devasa bir popülariteye ulaştı. Bazı oyuncular bu korkunç ve gizemli olay hakkında teoriler üretmeye başlamıştı. Teorilerden biri bunun oyundaki hatadan kaynaklandığıydı. Yani oyunun yapımcıları hatalı kodlamalar yapmış olduğuydu. Ancak bu teori çok kolay bir şekilde çürütülebilir. Oyunun yapımcıları böylesine büyük bir hatayı nasıl yanlışlıkla yapabilirdi? Veya yanlışlıkla olsa bile neden şu zamana kadar düzeltilmemişti? İşte bu yüzden birinci teori oldukça saçma bir teori. Fashion Diva gizemleri burada bitmiyor. O yüzden ikinci teoriyi söylemeden önce oyundaki gizemlerin hepsini anlatmalıyım. Öncelikle oyunun yapımcısı yani Clean Mean Bean adlı hesaba baktım. Hesabın açıklamasında yazılımcı, builder yani yapıları ve modelleri yapan kişi, içerik üreticisi ve son olarak kötü çocuk yazıyordu. Ayrıca 20 yaşında bir erkek olduğu yazsa da kız olduğunu düşünüyorum. Sonuçta neden bir erkek moda yarışması oyunu yapar ki? Açıklamasının devamında bazen takipçilerimin oyunlarına katılıyorum. Ürkütücü olma yeter yazmakta. Clean Mean Bean hesabındaki oyunlara baktığımda ilk olarak Daycare adında bir oyun gördüm. Bu oyun Fashion Diva oyunundan tam 3 yıl önce çıkmıştı. Daycare oyunun amacı bilim insanlarına yakalanmadan yemek yemeye çalışarak büyüdüğünüz ancak bilim insanı sizi görür ve yakalarsa üzerinizde deneyler yaptığı ürkütücü bir oyundu. Yapımcının ciddi problemleri olduğu belli oluyor. Oldukça korkunç. Clean Mean Bean hesabına gelirsek kendisinin Fashion Diva ve Daycare oyunlarının dışında yaptığı iki oyun daha mevcut. Birinci oyun Luminosity yani parlaklık adlı oyun. Oyunun açıklamasında bu oyunu sanat oyunu olarak görüyorum yazılıydı. Oyuna girdiğimde ekran siyah olmuş, elimde bir kalem ve bir tarayıcı vardı. Kalemle çizim yapabiliyordum. Tarayıcı elime aldım ve taratmaya başladım. Taradığım yerlerde parlak ve renkli renkli noktalar beliriyordu. Taramaya devam ettim. Fakat hiçbir şey olmuyordu. Daha fazla zaman kaybetmemek için oyundan çıktım. En ürkütücü oyun ise ikinci oyun. Who is Real yani Kim Gerçek oyunuydu. Oyunun açıklamasında senin yaptıklarını kopyalıyorlar. İyi eğlenceler. Onları daha da gerçek yapmak için çalışıyorum yazılıydı. Meraklandım ve hemen oyuna girdim. Karşımda bir ev, sağda sunucunun yaşı ve klon sayısını gösteren tablolar vardı. Arkamı döner dönmez bir klon makinesi gördüm. Klon makinesinin yanında bot oluştur butonu vardı. Butona bastım ve klonum oluştu. Bu klonlar Fashion Diva oyunundaki botlar gibi hareket ediyordu. Bu oyun yapımcının bot denemelerini yapması için tasarlanmıştı. Açıklamadaki bağlantıdan siz de oyuna gidip test edebilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın. Fark etmeden 20 dakika geçmişti ve bir baktım oluşturduğum bir klon 30 tane daha klon oluşturmuştu. Daha sonrasında oyundan çıktım. Ardından oyunun yapımcısının grubuna bakmaya karar verdim. İlk önce gruptaki mağazaya baktım. Clean Mean Bean tarafından oluşturulan bir sürü dudak eşyasının yanı sıra bir de korkunç bir surat vardı. Bu surat oyunun sonundaki ekranda beliren suratla aynıydı. Ardından gruptaki oyunlara teker teker baktım. Gruptaki bir oyun diğerlerine nazaran çok daha ilginçti.
Oyunun ismi Cleanse Runway Avatar Editor'du. Oyun Fashion Diva'ya çok benzer bir modellemeye sahipti. Sanki Fashion Diva'nın eski oyunu gibiydi. Oyunun tarihine baktığımda ise emin oldum. Bu oyun Fashion Diva'nın ilk haliydi. Kıyafetlerinizi değiştirdiğiniz bir yer vardı. Daha fazla gizem olmadığı için oyundan çıktım ve Fashion Diva oyununa girip kendim bir şeyler arayacaktım. Oyuna girdim, sohbete Any Bots yazdım ve başka oyuna ışınlandım. Feneri elime aldım ve etrafı gezmeye başladım. Duvarda Cleanse Runway yazısını gördüm. Bu yazı Fashion Diva'nın eski ve şu anki oyununda vardı. Koltukların olduğu bölgenin arkasında bir martı duruyordu. Bu martı ilk çıkan Fashion Diva oyununda da vardı. Acaba bu korkunç oyun eski Fashion Diva oyununda mı geçiyordu? Biraz daha yürüdüğümde etrafın Fashion Diva'nın ilk yapılan oyununa benzer modeller vardı. Karakter renginin değiştirildiği yerde o korkunç surattan vardı. Ve daha ileri yürüdüğümde bu korkunç oyunun ilk yapılan Fashion Diva oyunu olduğunu anlayacaktım. Fenerle etrafa baktım ve kıyafetlerinizi değiştirdiğiniz yer karşımda duruyordu. Bu korkunç oyun Fashion Diva'nın ilk oyununda geçiyordu. Hiç beklemediğim bir anda karşıma siyah bir karakter çıktı. Karakterin ismi sürekli değişiyordu. Değişen isimlere teker teker baktım ancak hiçbir sonuç elde edemedim. İsimler rastgele insanların isminden oluşuyordu. Ve karşıma yükselen bir ses ile o korkunç surat çıkmıştı. Oyun donmuş, ESC tuşu çalışmıyordu. Ben de görev yöneticisini açarak Roblox'u oradan kapattım. Ve her şeyi sonunda anlamıştım. Hatırlıyorsanız size birinci teorinin yapımcının yaptığı hatadan kaynaklandığını söylemiştim. Bu kadar rastlantı olması kesinlikle hatadan kaynaklanmamıştır. İkinci teori ise oyunun yapımcılarının oyun hakkında gizemler yaratarak dikkat çekmeye çalışması. Bu teori en mantıklı teoriydi. Yapımcıların yarattığı bu gizem gerçekten de insanların ilgisini çekmişti. Oyunu daha fazla kişi oynamaya başlamıştı. Ancak tabii ki de oyunu oynayan kişiler devamlı oyunu oynamıyor. Sadece oyunda bulunan bu gizemi merak ettikleri için giriyordu. Bu yüzden oyun çok fazla gelir elde edemiyor. Oyuncu sayısı zaman geçtikçe azalmaya başlıyordu. Ek olarak oyuncular oyundan korktuğu ve çıkamadıkları için oyun inanılmaz bir kötü dönüş alıyordu. Öyle ki oyunun beğenme ve beğenmeme oranı arasında 6000'den fazla fark vardı. Bu oyunun nasıl hala kaldırılmadığını kendime sorsam da bir cevap bulamadım. Sizce neden bu oyun Roblox'tan kaldırılmıyor?